Merhaba sevgili arkadaşlar. İş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınavı için hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkındaki yönetmeliğin madde 4, madde 5 ve madde 6 hükümlerine yer verip daha sonra bu madde hükümleri ile ilgili örnek sorularımızı çözeceğiz. Tabi dersimize geçmeden önce bizleri Instagram, TikTok, Telegram ve YouTube sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmamanızı diliyor ve hemen dersimize geçiyorum. Öncelikle maddeki kapsama bir bakalım. Bu yönetmelik İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu kapsamına giren 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerini kapsar diyor. Gelelim madde 4. İşverenin yükümlülüğü. 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren iş sağlığı ve güvenliği ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturur. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde A. Asıl işveren alt işverenin çalışan sayıları ayrı ayrı 50 ve daha fazla ise asıl işveren ve alt işveren ayrı ayrı kurul kurar. İş sağlığı ve güvenlik faaliyetlerinin yürütülmesi ve kurullarca alınan kararların uygulanması konusunda işbirliği ve koordinasyon asıl işverence sağlanır. B. Bir iş yerinde sadece asıl işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla ise bu durumda kurul asıl işverence kurulur. Kurul oluşturma yükümlülüğü bulunmayan alt işveren kurul tarafından alınan kararların uygulanması ile ilgili olarak koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili temsilci atar. C. Alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla, asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise iş yerinde kurul alt işverence oluşturulur. Asıl işveren alt işverenin oluşturduğu kurula işbirliği ve koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili bir temsilci atar. Ç. Asıl işveren ve alt işverenin çalışan sayıları ayrı ayrı 50'nin altında ve toplam çalışan sayısı 50'den fazla bulunduğu durumda ise koordinasyon asıl işverence yapılmak kaydıyla asıl işveren ve alt işveren tarafından birlikte bir kurul oluşturulur. Kurulun oluşumunda üyeler 6. maddeye göre her iki işverenin ortak kararıyla atanır. 3. Asıl işveren, alt işveren ilişkisi bulunmayan ve aynı zaman aynı çalışma alanında birden fazla işverenin bulunması ve bu işverenlerce birden fazla kurulun oluşturulması halinde işverenler birbirlerinin çalışmalarını etkileyebilecek kurul kararları hakkında diğer işverenleri bilgilendirir. 4. İşverenler iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına uygun kurul kararlarını uygular.
Madde 5. Kurulun kurulacağı diğer iş yerleri. 1. İşverene bağlı fabrika, müessese, işletme veya işletmeler grubu gibi birden çok iş yeri bulunduğu hallerde 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde ayrı ayrı kurul kurulur. 2. Birinci fıkrada belirtilen durumlarda ihtiyaç duyulması halinde kurullar arasında koordinasyon ve bilgi alışverişi işverence sağlanır. İşveren birden çok iş yerinin her birinde kurulacak kurulların çalışma usullerini düzenlemek, iş ve görüş birliği sağlamak amacıyla bu iş yerlerine ait iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili raporların en az 3 ayda bir ilgili teknik eleman ve uzmanlarca incelenmesini sağlar. Ayrıca bu raporları göz önünde tutarak alınması gereken tedbirleri tespit eder ve uygulanmasını sağlar. Madde 6. Kurulun oluşumu. Kurul aşağıda belirtilen kişilerden oluşur. A. İşveren veya işveren vekili. B. İş güvenliği uzmanı. C. İş yeri hekimi. Ç. İnsan kaynakları, personel, sosyal işler ve idari ve mali işleri yürütmekle görevli bir kişi. D. Bulunması halinde sivil savunma uzmanı. E. Bulunması halinde formen, ustabaşı veya usta. F. Çalışan temsilcisi, iş yerinde birden çok çalışan temsilcisi olması halinde baş temsilci. 2. Kurulun başkanı işveren veya işveren vekili, kurulun sekreteri ise iş güvenliği uzmanıdır. İş güvenliği uzmanının tam zamanlı çalışma zorunlu olmayan iş yerlerinde ise kurul sekreteriyası insan kaynakları, personel, sosyal işler veya idari ve mali işleri yürütmekle görevli bir kişi tarafından yürütülür. 3. Bu maddenin birinci fıkrasının B, C, C, Ç ve D bentlerinde gösterilen üyeler işveren veya işveren vekili tarafından atanır. 4. Birden fazla iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin bulunduğu iş yerlerinde işveren tarafından görevlendirme yapılır. İş güvenliği uzmanının görevlendirilmesinde o iş yerinin tehlike sınıfına uygun uzmanlar arasından birisi görevlendirilir. 5. Bu maddenin birinci fıkrasının E bendinde belirtilen üye o iş yerindeki formen, ustabaşı ve ustaların yarıdan fazlasının katılacağı toplantıda açık oyla seçilir. Seçimde belirlenmemesi halinde işveren tarafından atanır. 6. Bu maddenin birinci fıkrasının E ve F bentlerinde sözü geçen kurul üyelerinin aynı usullerle yedekleri seçilir. 7. 4. maddenin ikinci fıkrasının Ç bendine göre kurulacak kurullarda üyeler ve kurul sekreteri asıl işveren ve alt işveren tarafından ortak kararla atanır. Bu madde hükümlerine yer verdikten sonra gelelim örnek sorularımıza. Birinci sorumuz. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre işverenin yükümlülüğü ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın, işverenin yükümlülüğü ve yanlış olan ifadeyi burada tespit edeceğiz. 1. 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve 6 aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren iş sağlığı ve güvenliği ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturur. Evet.
B. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde asıl işveren alt işverenin çalışan sayıları ayrı ayrı 50 ve daha fazla ise asıl işveren ve alt işveren ayrı ayrı kurul kurar. Evet arkadaşlar, bakınız her ikisinin de gerek asıl işverenin gerek alt işverenin çalışan sayılarının ayrı ayrı 50 ve daha fazla olması durumunda her ikisi de ayrı ayrı kurul kurar. C. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu ve çalışan sayısının ayrı ayrı 50 ve daha fazla olduğu hallerde iş sağlığı ve güvenliği faaliyetlerinin yürütülmesi ve kurullarca alınan kararların uygulanması konusunda işbirliği ve koordinasyon alt işverence sağlanır diyor. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. Tekrar şu şeyi bir bakalım. Bakınız çalışan sayısı ayrı ayrı 50 ve daha fazla olduğu hallerde hemen bir üstte bu durumda ayrı ayrı alt işveren ve asıl işveren ayrı ayrı kurul kuruyordu. Tamam. Kurul kuruldu. İş sağlığı ve güvenlik faaliyetlerinin yürütülmesi ve kurullarca alınan kararların uygulanması konusunda işbirliği ve koordinasyon alt işverence sağlanmaz arkadaşlar. Asıl işverence sağlanır. Dolayısıyla burada yanlış olan cevabı burada yakalamış olduk. Denizli'ye bakalım. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde bir iş yerinde sadece asıl işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla ise bu durumda kurul asıl işverence kurulur. Doğru. Evet. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde kurul oluşturma yükümlülüğü bulunmayan alt işveren kurul tarafından alınan kararların uygulanması ile ilgili olarak koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten bir yetkili bir temsilci atar. Evet, doğru. Dolayısıyla arkadaşlar birinci soruda doğru cevabımızı Ceyhan olarak işaretliyoruz. İkinci soruya bakalım. Bakınız ikinci soru ÖSYM'nin Aralık 2018'de iş yeri hekimliğine sorduğu bir soru. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun oluşumuyla ilgili. 1. Asıl işveren ve alt işveren çalışan sayıları ayrı ayrı 50 ve daha fazla ise asıl işveren ve alt işveren ayrı ayrı kurul oluşturur. Doğru. 2. Sadece asıl işveren çalışan sayısı 50 ve daha fazla olsa bile alt işveren tarafından kurul oluşturulur. Bakınız arkadaşlar, burada sadece asıl işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla olsa bile diyor alt işveren kurul oluşturabilir demiş. Hayır, şimdi alt işveren de kurul oluşturabilmesi için her şeyden önce çalışan sayısının 50 ve üzerinde olması gerekiyor. Dolayısıyla burada sadece asıl işverenden bahsettiği için bu anlamda alt işveren kurul oluşturamaz diyoruz. Üçüncü maddeye bakalım. Sadece alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla ise kurul alt işverence oluşturulur. Bakın sadece alt işverenin çalışan sayı 50 ve daha fazla ise kurul evet alt işverence oluşturur. Evet, doğru. Dolayısıyla bizden ne istiyor arkadaşlar? İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Dolayısıyla 1 ve 3. ifade doğrudur. 1 ve 3. ifadeyi Ceyhan'da yakalamış olduk. Doğru cevabımız ikinci soruda Ceyhan.
Üçüncü soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre işverenin yükümlülüğüyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakınız, işverenin yükümlülüğü ve yanlış olan ifadeyi bulmaya çalışacağız üçüncü soruda. A. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla, asıl işverenin çalışan sayısının 50'nin altında ise iş yerinde kurul asıl işverence oluşturulur diyor. Bakınız tekrar bir okuyalım. Şuradan başlayalım. Alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla ise alt işveren kurulu kuracak. Asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise demiş arkadaşlar. O zaman asıl işveren kurul kuramaz. Dolayısıyla asıl işveren kurul kuramadığı için iş yerinde kurul alt işverence kurulur diyoruz. Tamam mı? Alt işverence kurulur. Dolayısıyla bakınız yanlışı biz Adana'da yakalamış olduk. Diğer şıklara bir bakalım. B. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla, asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise asıl işveren alt işverenin oluşturduğu kurula işbirliği ve koordinasyon sağlamak üzere vekaleten bir temsilci atar. Doğru. C. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde asıl işveren ve alt işverenin çalışan sayıları ayrı ayrı 50'nin altında ve toplam çalışan sayısı 50'den fazla bulunduğu durumlarda ise koordinasyon asıl işverence yapılmak kaydıyla asıl işveren ve alt işveren tarafından birlikte kurul oluşturulur. Doğru. D. Asıl işveren alt işveren ilişkisi bulunmayan ve aynı çalışma alanında birden fazla işverenin bulunması ve bu işverenlerce birden fazla kurul oluşturulması halinde işverenler birbirlerinin çalışmalarını etkileyebilecek kurul kararları hakkında diğer işverenleri bilgilendirir. Doğru. E. İşverenler iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına uygun kurul kararlarını uygular. Doğru. Dolayısıyla arkadaşlar 3. soruda doğru cevabı Adana olarak işaretledik. 4. soruya bakalım. Yine 4. soru Mayıs 2023'te iş yeri hekimliğine sorulmuş bir soru. İş sağlığı ve güvenlik kurulları hakkında yönetmeliğe göre gereken koşulları taşıyan iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturmak aşağıdakilerden hangisinin yükümlülüğündedir diyor. Bakınız, kurul oluşturmak aşağıdaki hangisinin yükümlülüğündedir arkadaşlar. Bir de gereken koşullar. Gereken koşullar neydi? 50 ve daha fazla. Daha fazla ve 6 aydan fazla süren sürekli işler. Sürekli işler. Şeyimiz buydu arkadaşlar. Koşullar buydu. Bu koşullar yerine getiriliyorsa bu koşullar yerine getirildiği işletmelerde kurul, iş sağlığı ve güvenlik kurulu oluşturmak zorunda. Bu kurul kim yükümlülüğündedir arkadaşlar? Bu kurul işverenin yükümlülüğündedir. Dolayısıyla doğru cevabımızı Ceyhan olarak işaretliyoruz.
Beşinci soru. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre işverene bağlı fabrika, müessese, işletme veya işletmeler grubu gibi birden çok iş yeri bulunduğu hallerde 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde oluşturacak kurulu ile ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? Bakınız diyor ki bu yönetmelik kapsamında işverene bağlı fabrika, müessese, işletme veya işletmeler grubu gibi birden çok iş yeri bulunduğu hallerde 50 ve daha, bak böyle bir şey var ama 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde oluşturacak kurulu ile ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? Bütün işletmelerde kurul asıl işverence oluşturulur demiş A şıkkında. Şimdi birden çok iş yeri var ama hepsi 50'den fazla mı? Bunu tam bilmiyoruz. Dolayısıyla 50'den fazla değilse kurul oluşturulamayacak. Dolayısıyla çarpı koyduk. Bütün işletmelerde kurul alt bir işverence oluşturulur. Hayır. 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu iş yerlerinde asıl işveren ve alt işveren birlikte kurul oluşturur. Bakınız şimdi fabrika var, işletme var, müessese var, farklı şeyler var. Eğer böyle bir şey olmuş olsaydı arkadaşlar ayrı ayrı kurul oluşturma durumu ortaya çıkardı. Asıl işveren, alt işveren birlikte niye kurul oluştursun? Ve bir de burada alt işveren kavramından bahsetmiyor. Dolayısıyla bu da yanlış. D'ye baktığımızda 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde ayrı ayrı kurul kurulur demiş. Evet arkadaşlar bakınız. Burada ne demişti? 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde oluşturulacak kurul ile ilgili bilgi hangisi doğrudur demişti. Doğru olan bu arkadaşlar. 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde ayrı ayrı kurul kurulmak zorundadır diyoruz. E'ye bakalım. 50 ve daha fazla çalışanın bulunduğu iş yerlerinde işverenin kurulu oluşturma yükümlülüğü yoktur demiş. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Dolayısıyla 5. soruda doğru cevabımız Denizli. 6. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre işveren birden çok iş yerinin her birinde kurulacak kurulların çalışma usullerini düzenlemek, iş ve görüş birliğini sağlamak amacıyla bu iş yerlerine ait iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili raporların en az kaç ayda bir ilgili teknik eleman ve uzmanlarca incelenmesini sağlamakla yükümlüdür arkadaşlar. İşveren en az kaç ayda bir arkadaşlar? En az 3 ayda bir hazırlanacak bu raporların ilgili teknik eleman ve uzmanlarca incelenmesini sağlamakla yükümlüdür diyoruz. 6. soruda doğru cevabımız Ceyhan. 7. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'nda kesinlikle olması gereken kişilerden biri değildir demiş. Şimdi arkadaşlar önce burada bir açıklama yapalım. Şimdi kurul Kurul kaç kişiden oluşuyor? 7 kişiden oluşuyor. Tamam mı? Kurul 7 kişiden oluşuyor. Bu 7 kişiden 5 kişisi arkadaşlar, 5 kişi ne diyelim? Kesinlikle olacak diyelim. Olmalı. 2 kişi ise varsa. Bunlarda bir zorunluluk yok. Dolayısıyla bu 5 kişi kim arkadaşlar? Biz buna kısaca akılda kalması için şöyle diyoruz. 4i 1Ç kuralı olarak ifade ediyoruz. İşte buradaki 4i hangisi? Kim veya kimler? İşveren veya işveren vekili. İş güvenliği uzmanı. İş yeri hekimi. Ve son olarak arkadaşlar idari personelden bir kişi. Bu insan kaynakları olabilir, muhasebe olabilir. Biz buna idari personel diyelim. İdari personelden bir kişi. Tamam. 4i kuralını sağladık. 1Ç'de arkadaşlar çalışan temsilcisi. Çalışan temsilcisi. Dolayısıyla bakınız bunlar olmak zorunda. Peki o iki kişi hangisidir? İşte varsa şu yan tarafa yazalım. Varsa sivil savunma uzmanı, formen, yine varsa formen, usta, ustabaşı. Bunlar da varsa arkadaşlar kurula dahil oluyorlar. Dolayısıyla kurul 7 kişiden oluşuyor ama kurulda 5 kişinin kesinlikle olmak zorunluluğu var. Dolayısıyla biz bakınız burada bir kere şeye bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 i'yi burada zaten yakalamışız. İşveren, işveren vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi hangisi olmayacaktır? Sivil savunma uzmanı olmayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. Yalnızca şurada Adana ve Bursa'ya takıldım. İşveren, işveren vekili. Yani işveren varsa işveren vekiline gerek yok. Şurada veya diyelim, şu kısımda veya diyelim. Ama nihayetinde özellikle hani kesinlikle olması gereken kişilerden biri kim değildir arkadaşlar? Sivil savunma uzmanı değildir.
7. soru bu şekilde diyelim ama şu B'ye de bir soru işareti koyalım. Çok içime de sinmedi. O şekilde ifade edelim. 8. soruya bakalım. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'nda kesinlikle olması gereken kişilerden biri değildir? Bakınız, kesinlikle olması gereken kişilerden biri değildir. Yukarıda açıklamasını yapmıştık. İşveren kesinlikle olacak. İnsan kaynaklarından bir personel kesinlikle olacak. Çalışan temsilcisi kesinlikle olacak. İş güvenliği uzmanı kesinlikle olacak. Formen varsa. Dolayısıyla 8. soruda doğru cevap Bursa. 9. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu aşağıdaki hangisi başkanlık eder? Bakınız, kurula kim başkanlık eder arkadaşlar? Kurula işveren, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, çalışan temsilcisi, savunma uzmanı. Kurula işveren başkanlık eder arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana. 10. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu sekreteri aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız, İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'na başkanlığı işveren yaparken kurul sekreteryasını ise arkadaşlar iş güvenliği uzmanı yapmak durumunda ki burada 11. soruda hemen bir açıklamasını da göreceğiz. Burada iş güvenliği uzmanlığı tam zamanlı çalışansa kurula sekreteryalık görevini yapıyor. 11. soruya bakalım. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre iş güvenliği uzmanının tam zamanlı çalışma zorunluluğu olmayan hal iş yerlerinde İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'nun sekreteri görevi aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız, tam zamanlıysa tamam, iş güvenliği uzmanı kurula sekreteryalık görevini yürütüyor ama tam zamanlı değilse arkadaşlar, tam zamanlı değilse burada idari işleri yürütmekte olan bir kişi kurulun sekreterya işlerini yürütmektedir diyoruz. Dolayısıyla 11. soruda doğru cevabımız Denizli. 12. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'nun oluşumu ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakınız, kurulun oluşumu ile ilgili yanlış olan ifadeyi bulacağız 12. soruda. A. İş güvenliği uzmanının tam zamanlı çalışma zorunluluğu olmayan iş yerlerinde kurul sekreteryasını iş yeri hekimi yapar diyor. Hayır arkadaşlar, az önce yukarıda şey yaptık, zaten yukarıda da gözüküyor. İş yeri hekimi yapmaz. Bu idari işlerden bir kişi. Bir kişi diyelim. Dolayısıyla bizden yanlış istiyordu. Yanlışı Adana'da yakalamış olduk. B'ye bakalım. Birden fazla iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin bulunduğu iş yerlerinde işveren tarafından görevlendirme yapılır. Doğru. C. İş güvenliği uzmanının görevlendirilmesinde o iş yerinin tehlikeli sınıfına uygun uzmanlar arasından birisi görevlendirilir. Doğru. D. Kurula formen, ustabaşı veya usta seçiminde o iş yerindeki formen, ustabaşı veya ustaların yarıdan fazlasının katılacağı toplantıda açık oyla seçilir. Doğru. E. Kurula formen, ustabaşı ve usta seçimini seçimde belirlenmemesi halinde işveren tarafından atama yapılır. Doğru. Dolayısıyla 12. soruda doğru cevabımız Adana.
13. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurullarının oluşumu ile ilgili aşağı ifadelerden hangisi yanlıştır? Mayıs 2021'de B sınıfına sorulmuş bir soru. A. İş güvenliği uzmanı tam zamanlı çalışma zorunluluğu olan iş yerlerinde kurulun sekreteri iş güvenliği uzmanıdır. 13. soruda doğru arkadaşlar. Tam zamanlı bir çalışma durumu varsa iş güvenliği uzmanı nedir? Sekreterya işlerini yürütecektir. B. Bulunması halinde sivil savunma uzmanı kurula işveren ve işveren vekili tarafından atanır. Doğru. C. Kurulun başkanı işveren veya işveren temsilcisidir. Doğru. D. Kuruldaki tüm üyeler için işveren tarafından birer yedek üye belirlenir. Doğru mu? Bir bakalım. Kuruldaki tüm üyeler için işveren tarafından birer yedek üye belirlenir. Hayır arkadaşlar. E. İş yerindeki birden fazla iş yeri hekiminin bulunması halinde işveren tarafından görevlendirme yapılır. Doğru. Dolayısıyla bakınız 13. soruda yanlış olan şıkkı ya da doğru olanı şıkkı D'de görmüş olduk. 13. soruda doğru cevabımız D. 14. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi İş Sağlığı ve Güvenlik Kurullarında yer almaz? İş Sağlığı ve Güvenlik Kurullarında yer almaz. Mayıs 2018'de iş yeri hekimine sorulmuş bir soru. İşveren vekili yer alır. Bulunması halinde sivil savunma uzmanı yer alır. İş müfettişi yer almaz. İş güvenliği uzmanı yer alır. İş yeri hekimi yer alır arkadaşlar. Dolayısıyla 14. soruda doğru cevabımız Ceyhan. 15. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdaki kurul üyelerinden hangisinin ataması kural olarak işveren veya işveren vekili tarafından yapılmaz diyor. Evet, bakınız, kurul üyelerinden hangisinin ataması kural olarak işveren veya işveren vekili tarafından yapılmaz diyor arkadaşlar. Aralık 2018'de B ve C sınıfına sorulmuş bir soru. Şimdi yönetmelik bize diyor ki arkadaşlar, <clears throat> şıklar üzerinden gidelim. İş güvenliği uzmanının, iş yeri hekiminin, bulunması halinde sivil savunma uzmanının, insan kaynakları idari işlerden görevli bir kişinin ataması işveren tarafından yapılır iken bulunması halinde formen demiş arkadaşlar. İşte bu formenin ataması işveren tarafından yapılmıyor. Dolayısıyla burada doğru cevabımızı Adana olarak işaretliyoruz. Tekrar söyleyelim. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, sivil savunma uzmanı ve insan kaynakları ya da idari işlerden bir kişinin ataması işveren veya işveren vekilleri tarafından yapılır. Ama formenin ataması işveren tarafından yapılmıyor. Dolayısıyla 15. soruda Adana dedik. 16. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları güvenliği hakkında yönetmeliğe göre bulunması halinde kurul üyesi olacak ustabaşının seçimde belirlenememesi durumunda aşağıdaki yöntemlerden hangisi uygulanır? Bakın soruyu tekrar uygulayalım. Bulunması halinde kurul üyesi olacak ustabaşının seçimde belirlenememesi durumunda aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Mayıs 2019 C sınıfına sorulmuş bir soru.
Seçimde belirlenemedi. O zaman işveren tarafından atanır. Doğru. Bu doğru ama diğer şıklara bir bakalım. Kıdemi en fazla olan atanır. Hayır. <clears throat> Yaşı en büyük olan atanır. Hayır. İş güveni uzmanı tarafından atanır. Hayır. Kurayla belirlenir. Hayır arkadaşlar. İşveren tarafından atanır. Dolayısıyla 16. soruda doğru cevabımız Adana. Ve bu şekilde bugünkü dersimizi bitirmiş olduk. Sizlere bugün arkadaşlar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmelik madde 4 ve madde 6 hükümlerine yer verdik. Ve bu hükümlerle ilgili örnek sorularımızı çözdük. Yine dersimizi bitirmeden önce yine bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız diyorum. Derslerinizde başarılar. Hepinize çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.